Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdines sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Subhanallahi ve bihamdih. <clears throat> Subhanallahil azim. Subhanallahi adede halqi, Subhanallahi zinete arşi, Subhanallahi midade kelimati, Subhanallahi rıza nefsi. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Ve la havle ve la kuvvete ve la kudrete illa billahil aliyyil azim. Rabbimize hamdü senalar olsun. Gecenin şerrinden emin olduk. İman ile sabaha ulaştık. Allah Celle Celaluhu gündüzün şerrinden muhafaza etsin. Akşamı da imanla bulmayı bizlere nasip etsin. Nefsimizi ve neslimizi hem ıslah etsin, hem İslam'a sadık eylesin, İslam'a kalplerimizi ısındırsın. Aramızda ülfeti, muhabbeti tesis etsin Rabbimiz. Halal rızık nasip etsin. Allah Celle Celaluhu yeryüzündeki müminlerin her türlü ihtiyaçlarına cevap versin. Bizleri de vesile kılsın gücümüz yettiğince. <clears throat> Değerli kardeşler, Araf suresi. Araf hakkında uzun durmak lazım aslında. Cennetle cehennem arasında bir yüksek tepe diye ifade edildiği gibi cennetle cehennem arasıdır diye net söylenir. Kitabımızda adına özel bir sure var. Cennetlikler ve cehennemlikler. Bu sure-i celilede bugün Allah nasip ederse 40. ayeti sizlerle şöyle bir okumaya niyetliyiz. Orada kısa bir dua var ama bu dua dünyada yapılan bir dua değil. Bu dua cehennemde yapılan bir dua. Allah muhafaza etsin. Fakat ilginç, bizim için lazım olan şeyler var. Rabbi Zülcelal 40 40. Ayet birinci şey olduğuna göre özür dilerim. Evet. 38. ayet. 38. ayet. Efendim o ayetin iki ayet öncesinde 36'da Rabbi Zülcelal Bismillah وَالَّذ۪ينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا, ayetlerimizi yalanlayan, ayetlerimizi yalanlayan kimselere gelince vestekberu, kibirlendiler. O ayetlerimizi yalanlayanlar kibirlendiler. Anha vestekberu anha ve ondan yüz çevirdiler. Ulaike eshabun nar, onlar ateşin ashabıdır. Yani ateşi hak ettiler artık. Efendim, hum fiha halidun ve orada kalıcıdırlar. Ayet-i kerimenin manası. Sonrasında da yine bu yalanlayanlarla ilgili efendim hatta izâ câethum rusuluna yeteveffevnehum, onların canlarını almak üzere bizim görevlendirdiğimiz melekler, onlara da rusul diyor Allah Celle Celaluhu. Yani elçi anlamında canlarını almak üzere onlara geldiklerinde kalu, o melekler derler ki eynema kuntum ted'una min dunillah. Hani nerede canlarınızı çıkarıp alıyoruz? Size yardımcı var mı? Sizin dua ettiğiniz, ibadet ettiğiniz, kendisine yöneldikleriniz nerede? Allah'tan başka, Allah'tan başka şu anda nerede size onların bir faydası var mı? Yok. Kalu derler ki dallu anne. Bizi bırakıp gittiler. O kafirler diyorlar. Canları çıkarılırken melekler soruyor. Hani tapıp durduklarınız sizin dünya hayatı boyunca peşinden koştuklarınız şimdi sizi ölmekten alıkoyabilirler mi? Sizi dünya değiştirmekten engelleyebilirler mi manasına? Onlar da diyorlar ki onlar dallu anne, bizden sıvışıp gittiler ve şehidu ala enfusihim ennehum kanu kafirin. Burası enteresan. <clears throat> Kendilerinin kafir olduklarına dünya hayatında gene kendileri şahitlik ettiler. Ölüm anında ama. Ölünce, ölürken gerçeği anladılar. Şimdi Allah Celle Celaluhu Rabbimiz Teala ve Tekaddes Hazretleri şöyle bir durum tespiti ahirette, cehennemde hesaplar görüldükten sonra. Kale, Allah Celle Celaluhu şöyle buyurdu. Udhulu fi umemin, toplulukların arasında girin. Nereye? Hangi topluluklar? Kad halet min kablikum minel cinni vel insi. Sizden önce geçmiş olan insan ve cin topluluklarıyla birlikte girin. Nereye? Finnar, ateşe.
Allah Celle Celaluhu mahşer yerinde kurulduğunda hiç hesap kitap yok. Şöyle ayıracak. Siz, sizden önceki cinler ve insanlar, sizin gibi olanlar topluca cehenneme girin. Yani topluca cehenneme girin. Burada bir şey enteresan. Cinler de cehenneme girecek. İnsanlar da. Ama cinlerin cehennemi konusunda geçmişte Abdülaziz Debbağ'dan okumuştum bir eserde. Onların cehennemi soğuk cehennem diye tanımlıyordu o. Yani soğuk cehennem nedir? Onlar cinler ateşten yaratıldığı için ateşten yaratılana ateş azap vermez. Yani onlar için ceza olmaz. Dolayısıyla onların cehennemi soğuk cehennem. Demek ki bir sıcak cehennem, bir de soğuk cehennem. Bir ateşten cehennem, bir de efendim ateşin zıttı dondurucu bir cehennemden söz ediliyor. Bu konuda çok fazla bir şey okuduğumu da söyleyemem ama cinlerle ilgili Abdülaziz Debbağ Kitab-ül İbriz'de böyle bir açıklama yapıyor. Allahu alem, onun ötesinde bir şey söyleyemiyorum. Kullama dehalet umme, her topluluk cehenneme girince lanet uhteha. Uht, ahun kelimesi. Bu çok bizim için lazım, önemli. Kardeşine lanet etti. Kardeş dediği kan kardeşi değil ama. Geçen burada kardeşlerimizle aşağıda Abese suresini okurken de ayet-i kerimede yevme yefirrul mer'u min ahi. Mahşer yerinde insan kaçar. Kimden? Ahihi. Yoldaşından diyelim biz ona. Kardeşinden. Yani yol arkadaşından, arkadaşından, arkadaş. Önce o sayılıyor. Ondan sonra ve ümmihi ve ebi, anne baba geliyor. Yani insanı yol arkadaşı yoldan çıkarıyor. İnsanın yolunu yol arkadaşı belirliyor. Yol arkadaşı iyi ise insan da iyi yere gidiyor. Yol arkadaşı kötü ise insan da kötü yere gidiyor. Burada cehennemde de gene aynı kelime kullanılıyor. Onlar ne zaman bir grup böyle girse cehenneme, yol arkadaşına, hadi öyle tercüme edelim ama bu kelimeyi yine de bilelim. Ahun kelimesi, yani kardeş kelimesiyle yazılıyor bu. Kardeşine, yani dünyada can ciğer kuzu sarması, her işi beraber yaptığı insan bu. Yol arkadaşı diyorlar Türkçe'de. Onlara lanet etti. Yani <clears throat> Ya Rabbi rahmetini bundan kes. Lanet ettiğinin anlamı bu. Ya Rabbi rahmetini bundan kes. Yani buna gün yüzü gösterme. O yol arkadaşına söylüyor. Hatta izeddârakû fîhâ cemî'a, cehennemde hepsi toplandıkları zaman nihayet toplandılar. Kâlet uhrâhum li'ûlâhum.
Onların sonradan yaşayanları önceden yaşayanlarına, yani bu ne demek? Kendilerine örnek olanlarına, yanlış yol, yanlış yol çığır açanlarına, buradan yürüyeceksiniz diyenlerine. Net söyleyelim, 1900'lerden sonra Türkiye Cumhuriyeti'nde oluşan geçmişi inkar politikasının neticesinde insanlarımızın elinden Kur'an alındı. <clears throat> Sonra alındığını bilenler vardı ama sonraki nesiller alındığını da unuttu ve kendilerine bir yol açıldı. Cazlı, danslı veyahut da efendim Allah'tan uzak, camiden uzak, cemaatten uzak bir yol açıldı. Yol. İşte sonrakiler, Allah muhafaza bizi etsin inşallah, çocuklarımızı Allah muhafaza etsin. Sonrakiler böyle cehenneme atıldığında kendilerini bu yolu açanlara diyecekler ki Allah merhametini kessin. Allah senden merhametini kessin ve devam edecekler. Cehennemdeki dua bu. <clears throat> Cehennemde dua edilir mi? Ediliyor. Ne diye dua ediyorlar? Diyorlar ki Rabbena. Demek ki orada Rabbileri biliyorlar artık. Ey Rabbimiz. Dünyada Rabbena diyen ahirette nimetlere gark olur. Ama dünyada Rabbena demeyene ahirette Allah Celle Celaluhu cehennemde Rabbena dedirtir. Ey Rabbimiz dedirtir. Diyecekler ki haule, şu bizden önce geçenler var ya, şu bize yol açanlar, bize kötü hayatı öğretenler, bize rezil hayatı öğretenler, senden kulluktan saptıranlar var ya, onlar adallune, bizi senin yolundan uzaklaştırdılar, saptırdılar onlar. Featihim, onlara ver ey Rabbimiz, azaben, bir azap ver, dı'fen minen nar, ateşten bir azap ver ama iki kat olsun. Yani şu anda çektiklerinin iki misli azabı onlara tattır ya Rabbi. Allah Allah. Yani dünyada bu insanlar beddua alıyorlar çünkü kötü davranıyorlar insanlara, zulmediyorlar, haksızlık ediyorlar. Annesini üzüyor, babasını üzüyor, kardeşini üzüyor, komşusunu üzüyor. Yani biraz problemi az olanlar için konuşuyorum. Ama daha ziyade olanlar için devletler arası hukukta insanları katlediyor, rızıklarını efendim elinden zorla alıyor, aç bırakıyor, ırzına geçiyor, efendim ayyaş ediyor, uyuşturucu üretiyor. Afganistan'da uyuşturucu politikasıdır Afganistan'ın başına gelenlerin büyük oranda karşılığı. Neticede iki katına çıkar azaplarını. Kale, Allah Celle Celaluhu diyecek ki likullin dı'fun. Sadece onların değil, her birinizin azabı. Onlar yol açtılar, suçlu. Siz de tabi oldunuz, siz de suçlusunuz. İki katına çıkacak azabı. Velakin la ta'lemun, fakat siz bunu bilmiyorsunuz, bilmeyeceksiniz, anlamayacaksınız. Ve kâlet ulâhum li uhrâhum. Bu sefer öncekiler sonrakilere cevap verecek. Şimdi bu dua ağırlarına gidecek. فَمَا كَانَ لَكُمْ عَلَيْنَا مِنْ فَضْلٍ. Sizin de bizden pek bir farkınız yok. Yani sizin de bizden bir fazlanız yok. Yani biz yol açtık, siz de tabi oldunuz. İki taraf da iradesini kullandı. فَذُوقُوا الْعَذَابَ بِمَا كُنْتُمْ تَكْسِبُونَ. İşte dünyada yaptığınız, kazandığınız şeyler karşılığında burada azabı tadında bakın bakalım. Evet, dünyada değil sadece bu tartışmalar, konuşmalar. Demek ki ahirette de devam edecek. Allah Celle Celaluhu bizleri cehennem azabından muhafaza etsin. İyi arkadaşlar, iyi dostlar, temiz insanlar, muttaki insanlar bize yoldaş olsun. Allah Celle Celaluhu son nefeste iman nasip etsin. El Fatiha.